Merhaba ekranları başında bizleri izleyen kıymetli davetsiz misafir izleyicileri, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz. Efendim gezerken eğlendirmeye, eğlendirirken de aynı zamanda alanında öncü olan firmalarımızı siz değerli izleyicilerimizi buluşturmaya devam ediyoruz. Efendim bizler yolculuğumuza Erzurum merkezden devam ediyoruz. Yanımızda çok kıymetli konuğumuz Faruk Bey var. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve bölgede vermiş oldukları hizmetleri hep birlikte öğrenmiş olalım. Faruk Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi Faruk Bey, aslında bu bölgede neler yapacağız? Hizmetlerimiz ne yönde olacak? Bunlarla alakalı sohbetimize başlayacağız ama öncelikle bir sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, ismim Faruk Yiğit, ee, otuz iki yaşındayım, aslen Erzurumluyum. Ee, özel bir sektörde çalışıyorum. Ee, bilişim teknolojileri mezun olduğum için de e, şu an muhtarlığa adaylığımı koydum.
Harika. Şimdi muhtarlığa adaylığımızı koyduk ama ben birazcık aslında burada neler yapacağınızı, hangi eksikleri gördüğünüzü birazcık sizlerden dinlemek istiyorum. Neler yapacağız?
Şöyle belirteyim, e, şimdi sahada devamlı aktif olarak çalıştığım için yani çoğu seçmenlerimizden aldığım birkaç bilgi var. E, burada ilk vaatlerimden bir tanesi okul önlerinde uyuşturucunun önüne geçilmesi, genel güvenliğin sağlanması ile ilgili. E, biz İl Emniyet Müdürlüğümüzde ki kendileri de kabul ederse okul önlerinde gerekli bir önlem alacağız inşallah. E, ikinci aşamamız da şöyle olacak. E, biz bulunduğumuz mahalle itibariyle sokaklarda e, güvenlik kamera sistemi işlemi yaptıracağız. Bu çünkü şöyle söyleyeyim, artık hırsızlığın ve e, bazı şeylerin önüne geçilmediği için e, kamera sistemi bu sokakların tamamen güvenliğini sağlamış olacak ve bu da tamamen muhtarlığın kontrolü altında olmuş olacak.
Harika. Aslında bulunduğumuz mahalleyi tamamen güvenlik altına almayı hedefliyoruz bu noktada. Tabii ki belli başlı evet, e, önlemler alacağız ama burada tabii ki destekler de çok önemli. Aynı zamanda farklı alanlarda da tabii ki hizmetlerimiz olacak. Onları da birazcık dinleyip müjdesini de vermek istiyorum değerli izleyicilerime. Peki neler yapacağız?
Ee, şöyle belirteyim, aslında muhtar gerçekten bir siyasi partiye bağlı değildir. Hani devlete bağlı, bağımsız çalışmaktadır. Ee, biz vaatlerimizi belirtirken gerçekten e, bu vatandaşların talepleri doğrultusunda değerlendiriyoruz. Şimdi ikinci aşama bugün bir muhtarın gerçekten e, herkes dışarıdan gördüğü kadarıyla muhtarın hiçbir vasfı yok. Diyor ki tamamen ben bütün işlemlerimi nüfus müdürlüğünden yürütmekteyim. Doğru. Ben iki bin on dört iki bin on sekiz yıllarında e, Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nün çağrı merkezinde çalıştım. Yani tüm işlemleri biz orada e, aslında Nüfus Müdürlüğü tarafından yürütülmekteydi. Ama burada e, muhtarlara gerçekten düşen hiçbir işlem yok. Bunu vatandaşlarımız böyle biliyor. Aslında e, muhtarlarımız sahada e, vatandaşla birebir diyalog halinde olsaydı e, bugün her sorduğumuz vatandaş gerçekten muhtar hizmet için çalışıyor. İşte e, gereken çalışmaları bizim için yapıyor olarak belirtirdi.
Şimdi benim de şöyle bir çalışmalarım arasında dediğim gibi okul önlerinde güvenlik ayrıca benim en baş temel e, isteklerimden bir tanesidir. Şimdi e, ikinci aşama olarak da şimdi bulunduğumuz mahallede kentsel dönüşüm, e, depreme dayanıklılık, e, akabinde e, mahallemizin temizliği ile ilgili biz Büyükşehir Belediye'miz ve Yakutiye İlçe Belediye'miz tarafından gerekli desteği gerçekten almış olacağız. Burada hiçbir seçmenime ben e, kendilerine müracaat edip kendileri bu işlemi yapacak diye belirtmiyorum. Bunların tamamen sahada aktif olarak çalıştığım için, çünkü saha tecrübem var. Yani ben oturan biri de değilim. E, bunların tamamını kendim yapmış olacağım inşallah. E, son olarak da şöyle belirteyim. Bakıma muhtaç, e, yardıma muhtaç ailelerimiz var. Ben bunları birebir sahada da gördüm. E, biz bunlarla ilgili gerçekten bir fon oluşturacağız. E, bununla ilgili de kaymakamlığımız tarafından bir destek alacağız. E, bunun da yakından takipçisi olacağız inşallah. Çünkü e, bugün orta kesimdeki aileler genelde mahallede temizlik ister, e, belli bir güven ve huzur ister. Ama alt kesim aileler e, daha çok yardıma ve bakıma muhtaç ailelerdir. Hani biz bunlarla ilgili de çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Harika, aslında birçok projemiz var mahallemiz adına demiş olalım. Şimdi bir tek aslında sizler muhtar adayı değilsiniz. Birçok aday da var. Bu noktada sizleri onlardan ayıran farkınız nedir diye sorsak.
E, bulunduğum mahallede, hatta bölgemde on iki tane muhtar adayı var. Bunların iki tanesi bayan arkadaşlar, on tanesi de erkek aday. Bir tane de muhtarımız var, kırk beş senelik muhtar. E, hepsine saygı duyuyorum e, gerçekten. Şimdi işlerinde en genç muhtar adayı benim. E, proje olarak da e, en çok işlemleri yapacak olan yine benim. Tamam, her aday yapabilir. Bugün e, kat ziyareti olsun, esnaf ziyareti olsun, e, özellikle gençlere yönelik bir çalışmalarım olduğu için daha çok bütün projelerde e, gençler biraz daha beni ön planda tuttular.
Harika, aslında bu noktada projelerimiz kapsamlı ve bu şekilde insanları dinleyerek muhtar olduğumuz zaman da yolumuza devam edeceğiz demiş olalım. Peki ilerleyen zamanlar için hedefler ne yönde olacak?
Şöyle belirteyim, e, burada hedeflerimizden tabii ki e, yükselmek olacak. E, bakın bizim mahallede şöyle belirteyim, bir muhtarlık binası dahi yok. Şimdi muhtarlık binası orada e, hiçbir muhtarın ismi yazmaz. E, tamamen o mahallenin ismi yazar. Çünkü şahıslar her zaman geçicidir orada. Muhtarlık binası tamamen vatandaşlara özgü bir binadır. E, ben burada halka kendimi sevdirip, tanıtımını yapıp, e, gerekli projelerimi ön plana sürdükten sonra halk bilsin ki Faruk Yiğit gerçekten bizim mahallemizde çalıştı, emeği var. E, ben buradan belediye başkanlığı olsun, e, daha üst kademelere e, hizmet ederek yola devam etmek istiyorum.
Harika, durmak yok, yola devam deyip aslında ilerleyeceğiz demiş olalım. Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Efendim şimdilik bizlerden bu kadar diyoruz. Sürçülisan ettiysek affola, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın, hoşça kalın.